Rüyada divit görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Divit görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada divit görmek. Divit, divit ve dolma kalem yücelik, devlet ve saadettir. Divit yahut dolma kalem bulundurmak asil davranışlı olmaya, divit kişinin hanımına, bekarın evlenmesine yahut mala, hastanın divit yahut dolma kalem görmesi şifa arayıp bulmasına delalet eder. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.